Evet millet, bugün Space Raiders in Space adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyunumuz e, strateji roguelike bir oyun. Yine bir roguelike ve garip bir oynanış ile birlikteyiz. Bu bir strateji oyunuymuş. Kartlara dayalı bir oynanış var gibi, böyle değişik bir oynanışı var gibi duruyor. Ee, bana yine kodlar gelince ben bir incelemesini yapmak istedim. Birlikte inceleyeceğiz, göreceğiz nasıl bir oyun. Uzayda geçen bir böyle bir oyun. Yani bir farklı roguelike ve strateji olarak dediğim gibi. Ee, build defans olayları falan da varmış. Bayağı böyle değişik bir olayı var. on altı Nisan iki bin yirmide çıkmış. Daha yeni yeni çıkmış zaten. Bağımsız bir yapım, aksiyon strateji diye geçiyor dediğim gibi. Onun dışında Türkçe dil desteği ne yazık ki yok. Şuradan zaten yeterli içeriği görüyorsunuz. Construct'lar falan, defans yapıyormuşuz. Saldırı yapıyormuşuz. Sıra tabanlı falan galiba yine bu da ama. Atlas Rock gibi falan bir şey olabilir belki ama bakacağız bakayım nasıl bir şey olacak. Ee, oyuncu sayısı şu an fazla yok. Zaten yeni yeni çıktığı için çok da olmasını beklemiyorum gerçi de. Oyunun fiyatı on sekiz lira bir fiyatı var. Ee, dokuz dolar on sekiz T L uyarlanmış bir fiyat gibi duruyor şu an. Yani çok şey değil, abartı değil ama şu anda yine de bence bu oyun için pahalı olabilir Türkiye standartlarında ama bunu oynadıktan sonra da karar vermek lazım deyip ben direkt oyuna geçmek istiyorum. Bu niye durdu abi burada? Neyse, devam ediyorum. Ee, Space Raiders'a hemen şöyle play deyip hızlıca oyuna geçip birlikte görelim abi nasıl bir oyunmuş. Evet. Şu bir aşağıda kalsın. Şu da bir aşağıda kalsın. Evet, başlayalım. Stupid Devs mi? Stupid Devs. Anladım abi, güzelmiş. Loading. P S beşte oyun altı yüz yirmi T L. Yani bu fiyat yine tabi uygun ya bu arada. Stupid Games diyor ya. Nasıl beğendin oğlum? Daha bir şey oynamadık. Dur hele. Press any key. Bastım abi. Bir tuşa bastım ben şu an. Ha. Vaa, menü bu mu? Options. Müziği birazcık kısacağım. Şunu. Vaa.
It's like a slaughterhouse in here.
İyi yapmışlar. Buraları beğendim bak. Hoş. Güzel. Burayı kapattım. Ee, exit. Report edebiliyormuşuz. Buradan R N G Jesus mu? O neymiş abi? P P mi? Ee, yeni şey sekizinde gelecekmiş. Aralığın. O ne? Orada bir sıralama var galiba. Highest skorlar. Şunlar çok iyiymiş lan. Valla. Buradan report bug'ı yapıyoruz. Buradan da play deyip başlayacağız. Menü biraz karışık ama böyle olması güzel ama karışık oluyor bu tarz şeyler. Böyle bir çizgi roman havası vermişler. Çok tatlı ya. Hoş. Hikayesini falan anlatıyor muhtemelen burada. Baya baya anlatıyor. Güzel. Ee, yetmiş beş yazmış senin ekran. Püh ya. Oğlum ver parayı alayım yüz kırk dört arası adama bak. Neyse devam. <laughs> Ee, orada Endless modu varmış. Survival modu varmış da kapalı. Şöyle görüldüğü üzere. Çıkarsak başka neler var? Değiştirebiliyoruz. Şöyle yaparsak mesela. Unit, ha, önce onu bitirmen lazım. Nereye kardeş diyor bana. Anladın mı? Anladın mı? Ee, burada başka bir mod var. Dur karşım, tamam. Şöyle geçelim. Oha. Endless modu varmış bunun. Böyle bir çeşitli, çok tatlı lan. Şeyi çok güzel yapmışlar bence. Hangisi birinci bölüm peki? Bu açılmıyor mesela. Bu galiba birinci. Biz birinciden başlayalım. Bir yavaş yavaş ilerleyelim. Bir göstersin bize. Buradan başlayalım biz. Çizgi romansı ilerliyor. Çok tatlı. Güzel. Hoşmuş bu olay. If you risk for the as young will be waiting. Uh, the plot looks shoulder cross raiders. Between rice and single riders. With loot. Box finding Chris tamam. Yes. Okay. Ne yapıyoruz? Ha, bir dakika. Buna mesela buna bastın, tamam mı? Neymiş bu? Üzerine gelince yazıyor. Order crew member one predetermined legs. Ha. Order crew member. Biraz öğretseydi keşke ya. Hiç öğretmiyor. Savunma ve saldırı var olsa gerek. Ee, bu ne? Araştırma yapmak için gönderebiliyoruz galiba. Resource ve weapon aynen. Bu sniper abi. Bu uzaktan, dur bakayım, şu herhalde. Drops grande won't drop iron. Silah değiştirme falan. Bu, bunu kullanmayalım şu an. Bunu gönderip saldır diyeceğim ben ama.
Bunu gönderip saldır diyeceğim buna. Böyle. Bunu da böyle uzaktan vurabiliyoruz mu? Yani bir bilemedim. E ne oluyor şimdi? Bir şeyleri ben yanlış yapmış olabilirim ama. Bunlar zaten biziz abi. Savunma bunun görevi dersek böyle mi yapıyor? Bu ne? Wave'i gönder diyoruz. Buradan işte resource'ları, boltları vesairesi var. Maintenance mode, blueprint. Blueprint'ten sanırım üretimi koyuyoruz. Maintenance'ten bir planlama yapıyoruz. Abi Everyone cover mı? Hayır lan. Durun orada. Everyone defend. Defend yapın abi. Aynen. Search yapma. Defend yap. Build yap diyor. Action mode neymiş? Planning mode neymiş? Ha, planning moda geçtiğin zaman süre duruyor. Orada şeyler yapıyorsun işte. Scanner bir şeyler bulundu diyor. Gönder abim sen. Ha, şu an bir şey yok, yapmam gereken bir şey yok. Ua, geliyor bak, oradan bir şey geliyor, oradan bir şey geliyor. Tarıyor, tamam, sıkıntı yok, defanstalar. Tamam, tarıyorlar, şey yapıyorlar. İngilizcesi olmayan oynamasın, anladım abi. Kalkana bas. Oğlum onu anladık. Sniper fenamış ha. Ua, parçaladık burayı şu an. Wave'i savunduk şu an. Şimdi bir blueprint'e girişeceğim. Ne diyor? I don't need to get dump regulation, drop steel operation. Tamam, bence yaparız bir savunma daha ya. Bir şeyimiz eksildi mi? Çok bir şeyimiz yok aslında şu an. Duvar ekleyebiliyoruz. Defense point'i koyabiliyoruz. Bir de turret koyabiliyoruz da bunu bunu koyabiliriz ki. Bir tane bundan koyalım. Bir tane bundan koyalım. Bunu koyamıyoruz. Wire'ım bitti. Hmm. Duvar koyabiliriz buna da. Şöyle bir tutmak için duvar koyalım. Bunu çeviremiyoruz mu peki? Destroylarsam on beşi geri mi veriyor?
yirmi ha, fazla veriyor. Şey fazla alıyoruz. Ha şöyle alabiliyormuşuz. Tamam. Şöyle mouse'un orta tuşuyla çeviriyoruz. Şöyle koydum mesela bunu. Çok da uzatmayacağım. Neyse. Bunları yapıyorlar şu an. Her biri bir tamir, bir üretim. Sonra defansa geri dönüyor. Ben beğendim, on sekiz T L'ye değer. Valla ben bu tarz oyunları çok sevmiyorum ama fena durmuyor oyun. Yalan yok yani, fena durmuyor. Ee, everyone attack dersem ne oluyor acaba ya? Agresif olursak bu el ne olur? Bence başka bir şey koyamadığımıza göre ya da koyalım mı? Bence bir duvar daha koyarız ya. Yanlış çevirdim. Dur şöyle yapalım. En azından tutsun biraz ki orada saldıralım o arada. Biraz tutsun abi, anladın mı? Şöyle koyalım bunları. Bunu da bu arada çevirebiliyormuşuz muhtemelen ya. Şöyle yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Her şeyi bu arada mouse'da yapıyorum. Onu söyleyeyim. Yani çok böyle şeyimiz yok. Ee, başka da bir şey yok zaten. Şu an bu, bu yani. Bunu yapıyoruz. Karakterlerin özellikleri varmış. Bunları geliştirebiliyoruz galiba. Droplayabiliyoruz. Yeni item takabiliyoruz galiba. Osto'nun itemi bu. Bununki bu. Osto biraz daha sniper. O sniper değiştirmem lazım bence ama. Evet. Tam da süre bitmek üzereydi. Agresif olalım bakalım. Bu ne abi? Bunu alsanıza. Kanka bunu alsaydınız. As Ne oluyor lan? Ne yapıyorlar abi? Uaa. Neyse tarıyorlar, sıkıntı yok. Savunmadan yaparsak bunu daha temiz yaparsınız karşım. Siz gitmeyin o kadar. Onlar gelsin. Evet, böyle iyi. Böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi. Ben burayı tam net göremiyorum ya. Döndürebiliyoruz muymuşuz? Evet, dönüyormuş. Mouse'un orta tuşuyla döndürebiliyoruz şöyle. Burayı tam net göremiyorum da neyse, bitti zaten. Aldık her yeri. Tertemizinden. Şimdi tam burada şey yapıyoruz artık. Devam abi, sıkıntım yok hiç. Ee, search yapın bir. Arayın abi. Ne bulacağınız bakayım. Bolt buldum. Bolt buldum. Crossbow buldum. Güzel. Takabiliyoruz mu hemen? Bunun yerine tak. Tamam. Arıyorlar hala. Güzel. Bu crossbow'u aldın mı sen kanka? Takamadık galiba. Taktık mı?
Kanka sen takamadın ki ama bunu. Bunun tamire falan ihtiyacı oluyormuş bu arada. Da neyse tamam, sıkıntı yok. Boing mi? Boing mi? Oğlum fırlattın. Aga be. Nereye researchliyorsunuz bir saattir? Bir saattir nereye researchliyor olabilirsiniz ki? Oha, sword mu buldun? Ben bunu tak dedikten sonra niye takamadım onu anlamadım. Bunu droplayıp bunu takmak istiyorum. Takamıyor ya. Niye böyle yapıyor? Geri gelin, geri gelin. Geri gelin lan. Oğlum. Ya bunları aldık. Attık abi ya. Üf, onu alacaktım ben. Neyse sıkıntı yok. Şu an burayı tokatlıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Savunuyoruz abi. Aa, biri geliyor. Yaklaştı iyice. Bunu atamıyoruz buradan. At bunu buradan. At bunu. Buna bir şey yapamıyor. Oha, ölüyoruz lan. Canımız gidiyor biraz ama iyiyiz şu an. İyiyiz. Sıkıntı yok. Okey. İyiyiz iyiyiz. Çok iyi. Bir şey geldi. Spin twin mi? Çevir abi. Vaa. Alabilir miyim onu? Ya bununla, bununla değiştirmek istiyorum ya. Ha, değişti galiba. Bunu takacaksın. Bununla. Takamıyorsun ki buna. Buna takalsa. Bu iyiler. Bunu, bundan olmaz. Sniper'a verecektim, olmadı. Aa, aldı zaten. Kim aldı la onu? Bir dakika. Bu aldı. Ama yanlış olan aldı ya. Bunu değiştireceğiz. Kankacığım sen ne yaptın ya? Dur tamam, sakiniz. Ee, bir dakika. Sen de bunu al, alabilir misin? Evet. Bununla değiştiremiyormuşuz. Bununla değiştirsen. Kapatsam. Bakayım değiştiriyor mu? Değiştirmedi. Keşke değiştirseydi. Neyse. Ee, savunma yapalım. Şu an bir şeyler bulduk. Yine bir, bir, bir tane şundan koyacağım.
Bir tane şundan koyma. Bundan koy. Bundan da koy. Bundan da koy yani. Koy. Bunları koyun abi. Evet. Bu ne? Bunun işim yok, tamam. Hemen yapın şunları. Hızlısından repair'le bunları tak. <clears throat> Ha, sağda solda olan şeyleri gösteriyor. Mesela crossbow'u abi bir dakika, bu değil. Bak crossbow'u ben takmak istiyorum bununla. Yapamaz mıyım ki bunu? Taksan çok güzel olur onunla değişsen. Anlamadım niye takmadığını ama. Bu adam research yapıyor hala. Niye research yapıyor bu kadar? Buraları researchliyor falan. Gelmek üzereler. Artık defans moduna geçin abi. Aa, geldiler. Tamam. Hepsini kullanabilir. Onu fark ettim zaten de takması güzel olurdu ya. Sniper crossbow da kullanabilirdi bence. Bilmiyorum. Olur diye düşünmüştüm ama olmadı. Neyse, savunduk ya şu an. Sıkıntı yok şu an. Savunuyoruz bak mis gibi. Silahlar iyi. Otomatik defans yapıyor. Güzel. Bak bitti yine. Daha böyle wave'e gidebiliyoruz. Devam edebiliyor da ben devam etmeyeceğim bu sefer. Bitirelim. Bence bitirelim abi. I'm ready to leave. Ayrılmaya hazırız bence. Ne diyorsunuz? Speed work left. Evet, başka bir bölüme geldik. dört kişiyiz bu sefer. Burayı savunacağız bu sefer. Bu şekilde ilerliyor abi oyun. Sürekli geliştiriyoruz. Bir şeyler yapıyoruz falan. İlerliyor bu şekilde. Ben daha fazla uzatmayacağım. Burada bir kişiyle daha buluştuk. Yavaş yavaş çıkmaya çalışıyoruz buradan. Ben daha fazla dediğim gibi uzatmayayım oyunu. Oyunumuz bu şekilde. Çok da dediğim gibi uzatmaya gerek yok. Ee, bu şekilde karakterler şurada da gözüküyor zaten. Bayağı bir karakter genişliyor. İlerliyoruz ve çıkmaya çalışıyoruz muhtemelen. Bu şekilde bitiriyoruz aslında o çizgi romandaki şeyi bitirmeye çalışıyoruz. Ee, Blueprint'ten işte defans yapıyoruz. Karakterlerin özelliklerini değiştiriyoruz falan. Bayağı bir detay bir şeyler var. Bunları yaparak böyle şekil A'da görüldüğü gibi ilerliyoruz abi. Böyle bir oyun.
Oyunun genel bakışına gelecek olursak grafikleri görüyorsunuz zaten. Yani hoş grafikler var bence. Yani hoş diyebilirim ya. Güzel bence. Çizgi romanımsı bir grafik şeysi var ve hoş yani, ben beğendim. Onun dışında sesleri gayet güzel, oynanış gayet güzel. Yani bilmiyorum, sevdim ben ya. Ya bu tarz oyunları çok sevmem ama bu bence olmuş yani. Çizgi roman havası çok güzel bence bu arada şöyle. Yani dediğim gibi ben beğendim. on sekiz liraya yani hemen hemen değebilir. İndirimde daha da indirime gelirse bence daha da güzel olur. Şu an biraz yani ucu ucuna gibi ama <laughs> indirime gelirse kesin alın abi, güzel. Ee, deyip daha da fazla uzatmadan ilk izlenimi de böylece bitirmiş olalım. Ee, başka da bir şey sanırım yok. Bu kadar daha da.